Bugün çocuğumuzun izinsiz aldığı, hatta çaldığı o davranışı, o çalma davranışını nasıl yok edeceğimizi, onu nasıl kökten çözeceğimizi size bu videoda anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyelim. Çocuğunuzun izinsiz bir şey aldığını fark ettiniz. Hatta çaldığını gördünüz. Ne hissedersiniz? Endişe, pişmanlık, hatta hayal kırıklığı. Çocuklar bazen çalma davranışı yapabilirler. Ancak bu davranışın arkasında aslında bambaşka bir sebep yatar. Hırsızlık yapmak aslında çocuklar için duygusal bir boşluğu çözme yöntemi. Aslında duygusal boşluğu kapatma yöntemidir. Çocuklar aslında çalma davranışını yaparlarken bir eksikliği kapatmak için değil, aslında duygusal bir boşluğu tamamlamak için bunu yaparlar. Bir de şöyle bir konu var. Çocuklarımıza biz mülkiyet kavramını aşılamıyoruz. Çocuklarımıza her şeyi karşılıksız veriyoruz. Çocuklar her şeyin onların olduğunu düşünüyor. Böylece o alamadıkları ya da elde edemedikleri şeylerin onların hakkı olduğunu düşünüyor ve arkadaşlarından izinsiz bir şekilde alabiliyor. Bir gün bir danışanımda şöyle bir olayım olmuştu. Arkadaşının kalemini zorla almıştı ve demişti ki bu kalem bende yoksa sende de olamaz demişti ve kırmıştı. Sonra demişti ki olsun, dedem ona da alır aynısından. Bakın düşünsenize, dedem ona aynısını alır. Ne kadar korkunç bir cümle. Çocuk için bir utanma yok. Nasıl olsa dedesi onu telafi eder çocuğun gözünde. Bakın, çocuklarımıza bazen arkadaş ortamlarını sorguluyoruz ya, aslında kendimizi de sorgulamamız lazım. Evet, çocuk için arkadaş ortamı da çok önemli. Bazen o arkadaşının giydiği ayakkabıyı da elde etmek istiyor. Bazen arkadaşlarının olumsuz bazı arkadaşları varsa, onlar bir şey çalıyorsa onların da arkadaşı olabilmek için o da o çalma davranışını yapabiliyor. O ayrı bir durum. Ama biraz da biz çocuklarımıza mülkiyet kavramını da göstermiyoruz ve suçu başkalarına atma eğilimini de gösteriyoruz. Kendimizde de biraz sorgulamıyoruz hataları. Size gerçek bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir banka soygunu yapıldığı zaman banka soygunu yapan kişinin kim olduğu öğrenildiğinde bankanın sahibinin oğlu olduğu anlaşılıyor. Ve ona sorulduğu zaman neden bunu yaptığında sadece eğlence için bunu yaptığını, arkadaşları tarafından eğlence ve adrenalin için bunu yaptığını söylüyor. Çünkü serseri ruhlu biri olduğunu ve herkes tarafından öyle kabul edildiğini söylüyor. Bakın, çocuklarımızın arkadaş ortamları çok önemli. Çocuğun senin hangi arkadaş ortamında? Seni mi taklit ediyor acaba? Senin arkadaşların nasıl? Senin arkadaşların olumlu insanlar mı? Onun arkadaşları nasıl? Belki de senin tam tersin mi olmak istiyor? Sana mı öfkeli acaba bu çocuk? Acaba sen çocuğunu kabul etmediğin için o arkadaşlarına mı sığınıyor? Arkadaşlarına mı kaçıyor? Biraz çocuklarımızı kabul etmiyor muyuz acaba? Kendimizi biraz sorguluyor muyuz bu konuda?
Şimdi sen bu videoyu izledin. Biraz da olsun kafanda bir şeyler canlandı ve aydınlanma yaşadın. Ama bu video herkesin önüne gelmedi. Bakın, bu platform bir aile platformu. Anne baba eğitimi verilen bir platform. Burada maddi bir çıkar yok ve sizler için çektiğim videolar var. Yeter ki insanlar biraz bir şeyler öğrensin. Çünkü hepimiz anne baba doğmadık. Anne baba olduk. Sonradan olduk. Ve bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ondan dolayı videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarımıza bunu paylaşmayı unutmayalım. Facebook'umuza da paylaşabiliriz, WhatsApp'ımıza da paylaşabiliriz. Ya da doğrudan arkadaşımıza WhatsApp'tan linkini de ona atabiliriz. Ya da sadece diyelim YouTube'da ben şu videoyu izledim. Oradan git bunu izle. Bunu bile paylaşmak önemli. Çünkü bilgi anlatılarak çoğalır. O yüzden bu videoyu paylaşmayı unutma. Kendine iyi bak değerli dostum.